Enerji kaybeder. Yani enerjilerin bir kısmını e, kullanamayacakları biçime dönüştürüyorlar. E, yaptığımız bu deneyde arabanın potansiyel enerjisi e, hızlanınca kinetik enerjiye dönüşüyor. Ardından arabanın e, tekerleği ile zemin arasındaki e, sürtünme kuvveti kinetik enerji e, kinetik enerjinin e, azalmasına sebep oluyor. Yani buradaki bizim e, değiştirdiğimiz dört farklı zemin e, aracın kinetik enerjisini azaltıyor. Bazı zeminlerde aracın kinetik enerjisini arttırıyor. E, ayrıca sürtünme kuvveti e, sürtünen işte yüzeylerin cinsine bağlı olarak da değişiyor. E, bu nedenle arabanın gördüğünüz gibi farklı zeminlerde farklı yol aldıklarını e, gördük. Deneyinde yaptık. E, daha sonra bu tablomuzu açıklayacağız. Alüminyum folyoda sekiz santim ilerledi. E, yağlı kağıtta on santim ilerledi. Kumaşta altı santim ilerledi. Peluş halımızda da dört santim ilerledi. Yani neymiş? Alüminyum folyonun sekiz santim ilerlemesi yağlı kağıda göre, yağlı kağıt on santim olduğu için e, alüminyum folyoda aracımızın daha e, az yol almasının sebebi sürtünme kuvvetinin alüminyum folyoda yağlı kağıda göre daha fazla olmasıdır. Yani bu tabloya göre en fazla sürtünme kuvveti hangisindedir? Peluş halımızda, en az ise yağlı kağıtta. Neden? Çünkü yağlı kağıtta daha fazla yol aldı aracımız. Peluş halımızda daha az yol aldı. O yüzden burada e, bir küçükten büyüğe doğru sıralama yaparsak sürtünme kuvveti en fazla olan yağlı kağıt, daha sonra e, pardon peluş halı, daha sonra kumaş, daha sonra alüminyum folyo, en sonda yağlı kağıttır. Şimdi elimde bir zarf var. Peki bu zarfın içinde ne var? Bu zarfın içinde e, günlük günlük yaşamımızdaki sürtünme kuvveti arttırıcı ya da azaltıcı, azaltıcı yönde etki eden tasarımların resimlerini koydum. Bu resimlerde şöyle ayırıyorum.
İlk olarak size şunları göstermek istiyorum. Nedir bu? Tekerlekli valiz, tekerlekli masa. Ee, peki günlük yaşamda kullandığımız çanta, işte masa, buzdolabı ya da elektrikli süpürgenin e, tekerlerinde, yani tekerlekleri vardır. Ee, sizce bu ne işe yarar? Şu gördüğünüz işaretlediğim tekerlekler. Ne işe yarıyor olabilir sizce? Yani tekerlek takılmasının sebebi ne olabilir sizce? Ya da e, şurada bir paten süren bir beyefendi var. Ayağındaki paten. Hiç şekillerine dikkat ettiniz mi? Yani bu tasarım neden olabilir sizce? Patenlerin tasarımları. Ya da hemen yanındaki krampon giyen futbolcu. Hiç baktınız mı kramponun altına neden delik e, dişleri vardır? Yani bu tasarım neden olabilir sizce? Ya da bisiklet zincirleri, kapı menteşeleri. Bisiklet zincirleri e, belli zaman aralıklarıyla yağlanır. Bu yağlanmanın sebebi ne olabilir? Ya da kapı menteşeleri de yağlanır. Hatta bazen sesler çıkartırlar. E, yani bayağı süre yağlanmadıklarında ses çıkartırlar. Ondan sonra yağladığımızda e, ses kaybolur ve daha kolay bir şekilde kapanır kapı ya da açılır. Sizce neden olabilir bunlar? Şöyle söyleyeyim. Sürtünme kuvvetinden bahsediyoruz. Sürtünme kuvveti, bu tekerlekler sürtünme kuvvetini azaltıyor. Yani daha kolay hareket ve daha hızlı hareket etmesini sağlıyor tekerlekler. Paten ayakkabıları, yani patenler, patenler azaltıyor, daha hızlı, hatta maçları oluyor belli spor dallarında. Daha hızlı olmasını sağlıyor. Fakat bu kramponlarda bir değişiklik var. Kramponlar arttırıyor arkadaşlar. Yani sürtünme kuvveti bunda e, hareketi arttırıyor. Yani e, kayıp düşmemeyi sağlamak için bunda e, şey sürtünme kuvveti fazladır. Diğerlerine nazaran fazladır. E, diğerleri diğerlerinde az olduğu için zaten e, kolay hareket edebiliyoruz ya da ettirebiliyoruz. Evet, bisikletlerin yağlanması, menteşelerin yağlanması da e, sürtünme kuvvetini azaltıyor. Bunlar da tabii ki pedalı daha hızlı, daha kolay çevirmek için ya da kapıyı daha hızlı, daha kolay e, kapatıp açabilmek için. Evet, bu zarfımızı da koyuyoruz.
Ee, böylece sürtünme kuvveti hakkında size birazcık bilgi vermeye çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Ee, son olarak da e, size anlayıp anlamadığınıza dair bir şeyler sormak amacıyla e, dallanmış ağacımızı göstermek istiyorum. Bu da size e, bir, bir ölçme şeklim. E, bunu yapmanızı rica edeceğim. Hatta biraz baktıktan sonra beraber yapabiliriz. Cisimlerin hareket enerjisini azaltan etki sürtünmedir. Doğru mu? Azaltan değil mi? Evet, doğru. O zaman doğru yola gidiyoruz. Bir cisme etkileyen e, sürtünme kuvveti zeminin yüzeysel özelliklerine bağlıdır. Doğru mu? Tabii ki doğru. Burada yaptığımız deneyde dört farklı düzenekten bahsetmiştik. Burada araba araçların dört farklı düzenekteki aldıkları yollardan bahsetmiş, bahsetmiştik. O yüzden bağlıdır diyoruz. Doğru. Makine parçalarının yağlanması sürtünme kuvvetini arttırır. Arttırır mı? Sürtünme kuvveti eğer artsaydı bizim hareket ettirme, hareket etme, hareket ettirme ya da işte hızlandırma, yavaşlatma işlemlerimiz farklı olacaktı. Yani sürtünme kuvveti artarsa yapacağımız kuvvet de artacak. Yani e, kuvveti artıran şeylerden birisi olarak makinenin yağlanmasını söyleyemeyiz. Çünkü makinenin yağlanmasında, e, yağlanmasının amacı kolaylaştırmaktır. Yani sürtünme kuvvetini azaltmaktır. O yüzden bu yanlış. O zaman çıkışımız neymiş? İkinci çıkışmış. Umarım size güzel bir ders anlatımım olmuştur. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. En kısa sürede görüşmek üzere.